Said Özdemir mesela abi. Gittik, e, cenazesine gittik. Daha evvel Rahime ablanın taziyesine gittik. Orada kum gibi insan kaynıyor. Ankara'da Said Özdemir'le bin dokuz yüz altmış birden beri teşvik mesaim var. Risale-i Nur'u okuduğum günden itibaren Ankara'ya, Allah rahmet etsin, bizim Süleyman Arslan getirdi. Orada kitap basmasına, kitap e, tanzim, tasnifine vesairesine yardım ediyor hafta sonları. Karabük'ten geliyorduk, yakın yer, üç metre, üç saat, dört saat. E, pazar akşamı dönüyorduk, pazartesi işe gidiyorduk. Böyle. Eskiden bir buçuk gün tatil vardı. Cumartesi, pazar. Cumartesi öğlenden sonra pazar. Şimdi iki gün oldu. O günlerde Said Özdemir'in ismine kimse yaklaşamıyordu. İsmine kimse yaklaşamıyordu. Bugün aynen Aczmendi'nin vaziyeti o gün Nurcular hakkında vardı. O, bu, o devir döndü. Şimdi artık Risale-i Nur talebeliği, Risale-i Nur eserleri kazandırıcı bir şey oldu. Yani artık insanlar öyle bilinince makam sahibi oluyor, mansıp sahibi oluyor, tercih ediliyor, rağbet görüyor. Yani bir sıkıntı kalmadı orada. Onun için oraya oğul verdiler. Şimdi nereye bakarsan Nurcu. Ama biz onun dününü de biliyoruz yani. Onun dününü de biliyoruz. Risale-i Nur'u Ankara'da götürüp e, dört beş koliyi bırakacak bir ev bulamıyordu Said abi. En son nereye bıraktı biliyor musunuz? Orada biraz bahsetti o şeyi de. O terzi meselesini. O terzi meselesinin esas mühim tarafını söylemedi. O terzi Şaribülleyli ve Nahar. Gece gündüz ayık olmayan sarhoşun biriydi o. Koca Ankara'da bir sarhoşun dükkanına ancak Risale-i Nur bırakabiliyordu Said abi. Said abi hapse girdikten sonra ben o terzinin e, zulasından epeyce kitap çıkarttım, şey yaptım. Yani bildiğim bir yer yani. İnsanlar böyle. İnsanlar böyle. Bugün de Aczmendi hakkında durum budur. Biz onların ne gelmesinden seviniriz, ne gitmesine üzülürüz. Yalnız Allah bizi severse, biz Allah için yapmışsak o işe bakarız. Ne insanların geldiğine sevin, ne gittiğine üzül. Hiç kıymeti yoktur yani. Hiç kıymeti yok.
<clears throat> Çünkü onların değer ölçüleri değişiktir. İnsanların kütlesi, kütle insanların değer ölçüleri değişiktir. Şimdi adam gelmiş mesela o taziye günü. Said abiye hem de öyle bir zamanda ki yani bir tarafta Kur'an okunuyor, o da gelmiş e, gidecek yani bilmem nereye gidecek. Said abi beni tanıdın mı? Said abi idareyi kelam etmek istiyor. Ha ha ha, ha diyor. Ya Said abi işte Eskişehir'de bilmem zamanda ben selam vermiştim ya sana. <laughs> Yani orada görünmek istiyor. Yani Said abiyle beraber görünmek istiyor. Fotoğraflara giriyor. O kayıtları var onun. Onu yarın götürecek idarecisine, müdürüne, bilmem neyine. Said abiyle samimi bu. Buna terfi ettirelim. İyi bir nurcu bu. Mesele bu yani. Mesele bu. Ben onun için şeyde o de, toprak dergahımızdan e, Beyzade Camisi'ne giderken bir gün defalarca söylemişim. Böyle giderken birdenbire içime doğdu yani. İçime böyle bir his geldi. Döndüm baktım on on beş arkadaş var. Birisi tablacı, birisi sıvacı, birisi badanacı, birisi kapıcı, birisi işsiz. O takım. Birisi bakkal. Yani bildiğin vatandaşın zayıf tabakası yani. Dedim bakın bu dava büyüyecek. Ben size bunun garantisini veriyorum. Bu dava büyüyecek. Niye diyeceksiniz? Aklınıza gelin niye? Size bakıyorum içinizde menfaat için buraya gelecek adam, gelen adam yok. Hepsi inanarak gelmiş. Dükkanını kapatmış gelmiş. Dezgahına, dükkana emanet bırakmış gelmiş. Buraya Allah için Kur'an, iman dersi almaya gelmiş. Bütün muvaffak olmuş hareketlerin mebdeyi böyledir. İşte Efendimizin çevresine bir bak. Efendimiz çevresine bir bak. Hepsi köle, cariye, fakir, fukara, ezilmiş. Öyle mi? Bir tek Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kabilesi içerisinde muteber bir insan, itibarlı bir insan. Diğer hepsi ezik, çocuk, şunu, perişan. Muvaffak olmuş hadiselerin hepsinin mebdeyi böyledir. Bu Risale-i Nur işi bitmediği için Aczmendi çıkmıştır. Risale-i Nur işini bitirmediği için Aczmendi çıkmıştır. Eğer Risale-i Nur'un işi bitseydi Aczmendi çıkmazdı. İşte Risale-i Nur varacağı yere vardı şu anda. Mecliste Risale-i Nur okunuyor.
Reis-i Cumhur Başbakan Üstad'ın, Üstad'a büyük topluluklar içerisinde rahmet okuyor. Risale-i Nur talebeliği rağbette bir şey. Eğer işi bitmiş olsaydı bu bu kadar kafiydi işte. Ama daha bitmedi. Onun için Cenab-ı Hak otuz sene evvel Aczmendi'yi çıkarttı. Aynı birinci günde üstadın maruz kaldığı tahkir, şiddet, zulüm, tahakküm, işkence, iftira hepsi Aczmendi'nin sırtında patlıyor. Risale-i Nur hesabına bugün bütün bu şeyler Aczmendi'nin sırtında patlıyor. Bir şikayetçi değiliz. Ha, yol böyledir. Bu, bu, bu işin yolu böyledir. Biz bundan şikayetçi değil, iftihar ediyoruz. Ama Allah'a sığınıyoruz, bize fazla yük vermesin. Biz ne Bediüzzamanız, ne oyuz, ne oyuz. Hani meşhur bir fıkra var ya, adamın adı Eyüp'müş. Çanakçılık yapıyor. Şimdi çanakları yapıyor, hava güneşli, güzel. Götürüyor, seriyor. Serer sermez yağmur başlıyor. Hadi zorla topluyor, içeri koyuyor. İçeri koyduktan sonra güneş açıyor. İki üç defa böyle yapınca çıkıyor dışarı, diyor Allah'ım herhalde bir yanlışlık var. Benim adım Eyüp ama <laughs> ben Eyüp Aleyhisselam değilim diyor. <laughs> Yanlışlık var diyor bu işte. Şimdi onun dediği gibi kurban olduğum Allah, biz nurcu murcuyuz ama biz Bediüzzaman değilik. Yani <laughs> sen bize böyle lütfunla kereminle ver, biz bu işi taşıyamazdık. Ya bize kolaylıkla ver. <laughs> Sana sığınıyoruz Rabbimiz. <laughs> Biz öyle kıvıramayız yani. Şimdi Eskişehir hapishanesinin zulmünü, işkencesini, tahakkümünü bir düşün. Tam bir zindan yani tam ortaçağ zindanı. Şu yazılan otuzuncu lemaya bak. O zulmün içerisinde bu ince manalar nasıl yazılır, nasıl düşünülür? Şu İşaratül İcaz, Rus harbinin içerisinde yazılmış, cephede yazılmış, cephede. Ruslarla birbirlerine taarruz, birbirlerine taarruz ederken, ricat ederken, hücum ederken at sırtında oturup da yazdırmamış. At sırtında yanındaki Molla Habibe söylemiş, o da yazmış İşaratül İcaz kitabını. Bu aklın hafsalarını alacağı bir şey değil ki. Onun için kurban olduğum Allah. Yani <laughs> biz Bediüzzaman Bediüzzaman değilik. Bir yanlışlık olmaz. Sen bizi lütfunla, kereminle, ikramınla öyle meyve kurtlarını besler gibi bize öyle besle. Ondan sonra da bir şeriat nasip et bize yani. Yoksa biz vallahi hiçbir şey yapamaz.
Öyle mi?
Öyle.
Evet, buyur. Sultan Feyzi Hazretleri ben Ebul Yusr'um derdi. Ebul Yusr. Kolaylıklar babası. Yani ben kolaylığı tercih ederim, ediyorum derdi. Daima afiyet isterdi. Daima kolaylık isterdi Allah. Ebul Yusr. Biz de Allah'tan kolaylık bekliyoruz. Kolaylık istiyoruz. Lütfundan vere. Olmuyor ki Allah bizi erkeklerin yerine koya da imtihan vere. Emin ol ki çuvallarız. Çuvallarız. Allah bunu biliyor. Allah bize kolaylıkla vere kardeşim. Buyur. Şimdiye kadar da kolaylıkla verdi. Öyle değil mi?
Öyle.
Ne? Ya Allah var. Hiç canımızı incitmedi yani. Bir hapis hayatımız oldu. Saltanatlı geçti. Allah var şimdi. Bir şeye ringe gidiyoruz. Adamlar bizim emrimizde yani. Dur namaz kılalım duruyor. Dur bilmem ne her şey böyle hoş. Yani hapis hayatımız geçti ama öyle geçti yani. Buyur.
Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umur-u hayriyenin çok muzur manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır.
Bizle uğraşan var mı şimdi? Yahut da uğraşmayan var mı? Tersinden sorayım. Mühim ve büyük bir umur hayriyenin çok muzır maniler olur. Muzır, muzır. Muzır. Çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Demek ki şeytanlar bizle niçin uğraşıyormuş, çok uğraşıyormuş? Mühim bir hizmet var, öyle görünüyor. Sebebi bu. Evet.